Merhaba arkadaşlar. Gönül Dağı 168. bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte 168. bölümle ilgili değerlendirme ve analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gönül Dağı'nda Sefer ve Kiraz sonunda evlendiler. Ama düğünün sonunda Kiraz'ın eniştesi yani yeğenlerinin babası geldi ve çocukları almak istedi. Kiraz evlendiği için çocuklar diziden çıkarılmak isteniyor olabilir. Böyle bir plan yoksa Kiraz'ın çocukları bırakmayacağını düşünüyorum. Asuman ve Ramazan'ın arasındaki ayrılık durumu boşanma noktasına kadar gidiyor ve ikili mahkemeye başvuruyorlar. Bu noktada ikisini barıştırmak için herkes seferber oluyor. Asuman ve Ramazan'ın ayrılmayacağını, ikiliyi tekrar barıştıracaklarını düşünüyorum. Dizimize yeni bir karakter giriyor. Son bölümde Ciritçi Abdullah, Kenan ile beraber hastaneye birini ziyarete gitmişlerdi. Gittikleri kişinin adı Süleyman Kaya'ydı. Erdal Özyağcılar Süleyman Kaya karakteri ile diziye giriş yapacak ve Süleyman Kaya'nın Ciritçi Abdullah'ın abisi olarak diziye giriş yapacağını düşünüyorum. Ciritçi Abdullah abisini tanıştırmak için Tanerlerin evine getirdiğinde ortamda bir tartışma olduğunu görüyor ve sitem ediyor. Abisi de aile dediğin bu muydu Abdullah diyor. Ciritçi Abdullah ve Süleyman Kaya'nın geldiği esnada Ramazan ve Asuman arasındaki boşanma konusundan dolayı bir tartışma çıkmış olabileceğini ve onların da tam bu tartışma üzerine gelmiş olabileceklerini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Erdal Özyağcılar diziye yeni bir hava katabilir mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.